Hepinize merhaba ikinci sınıf öğrencileri. Bugün sizlerle birlikte matematikte çok önemli bir yeri olan toplama çıkarma problemleri konusunu işleyeceğiz. Arkadaşlar sizler de çok iyi biliyorsunuz ki sayıları birbirine ekleyerek toplama işlemi, sayıları birbirinden eksilterek çıkarma işlemi yapılır. Ama henüz toplama çıkarma işlemini öğrenmemiş olan arkadaşlar şuradaki linke tıklayarak toplama çıkarma işlemini kolaylıkla öğrenip tekrardan buraya gelebilirler. Biz sizi her zaman bekleriz. Hazırsanız ilk problemle başlıyoruz. Aa, o gelen de kim? Arkadaşlar bu dondurmacı amca. Dondurmacı amca bugün çok çalışmış. Bir sürü dondurma satmış. Öğlen tam elli külah, akşam ise öğlen sattığından on altı külah daha az dondurma satmış. Dondurmacı amca bütün gün kaç külah sattığını bir türlü bulamıyormuş. Basit bir hesaplama işlemiyle ona yardım etmeye ne dersiniz? Öğlen elli külah satış yapmıştı. Akşam ise öğlenden on altı eksik dondurma sattı. Öğlen sattığı dondurma sayısından eksik olduğu için çıkarma işlemi yapmamız gerekmekte. O zaman ilk olarak elliden on altıyı çıkartıyoruz. elli eksi on altı eşittir otuz dört. Arkadaşlar şimdi birlikte düşünelim. Bulduğumuz otuz dört sayısı nedir? otuz dört sayısı dondurmacı amcanın akşam sattığı dondurma sayısıdır. Şimdi problemi çözmeye devam ediyoruz. Problemde bizden bütün gün kaç külah dondurma sattığını istemişti. Biz öğlen elli külah sattığını biliyorduk. Akşam da otuz dört sattığını bulmuş olduk. Öğlen ve akşam sattığı toplam dondurma sayısını bulabilmek için iki sayıyı topluyoruz. elli artı otuz dört eşittir seksen dört. Demek ki dondurmacı amcamız bütün gün toplam seksen dört tane dondurma satmış. Evet arkadaşlar, problemimizi hayal ettik ve çözdük. Şimdi ikinci problemimize geçiyoruz. Aa, şu tam dondurmacı amcanın karşısında meyve sebze satan manav teyzeye bakın. Tezgahında ne güzel elmalar, portakallar var. Manav teyzenin üç adet portakal kasası varmış. Her birinde yirmi dört kilogramlık portakal varmış. Sabah on iki kilogram portakal satmış. Öğlen ise dokuz kilogram portakal satmış. Ama bir türlü geriye satması gereken kaç kilogram portakal kaldığını bulamıyormuş. Basit bir hesaplama işlemiyle ona yardımcı olmaya ne dersiniz? Arkadaşlar, problemi çözebilmemiz için öncelikle toplam kaç kilogram portakal olduğunu bulmamız gerekiyor. Her bir kasada yirmi dört kilogram varsa ve bizim üç tane kasamız varsa yirmi dört kilogram artı yirmi dört kilogram artı yirmi dört kilogramdan toplam yetmiş iki kilogram portakalımız var. Manav teyze sabah on iki kilogramını satıyor. Toplam portakal sayısından satış yapıldığı için bir eksilme oluyor. Biz de bu eksilmeden kalan portakalları bulabilmek için çıkarma işlemi yapıyoruz. yetmiş iki eksi on iki eşittir altmış.
Manav teyzenin sabah sattığı portakallardan sonra kalan portakallar altmış kilogrammış. Şimdi ise öğlen sattığı portakalları kalan portakallardan çıkartıyoruz. altmış kilogram portakalımız kalmıştı. Öğlen ise dokuz kilogram portakal sattık. Yine bir eksilme olduğu için çıkarma işlemi yapıyoruz. altmış eksi dokuz eşittir elli bir kilogram. Manav teyzenin geriye satması gereken elli bir kilogram portakalı kalmış. Manav teyzeye de yardımcı olduğumuza göre artık üçüncü problemimize geçebiliriz. Çocuklar sabah okula gitmek için otobüs bekliyorlarmış. Otobüste kırk iki yolcu varmış. Birinci durakta on beş yolcu inmiş. İkinci durakta ise yedi kişi binmiş. Son durumda otobüste kaç yolcu olduğunu bulalım. Problemi çözebilmek için öncelikle hayal edelim. Ve otobüs uzaktan geliyor. Hareket etmeye başlıyor. Ve birinci durağımızda duruyoruz. Çünkü on beş yolcunun inmesi gerekiyor. on beş yolcumuz indiğine göre yolcular indikten sonra otobüsümüzde kaç yolcu kalmış bulalım. İlk yolcu sayımız kırk iki idi ve on beş kişi indi. Yani bir eksilme oldu. O zaman buraya çıkarma işlemi geliyor. kırk ikiden on beşi çıkartıyoruz. kırk iki eksi on beş eşittir yirmi yedi. Geriye yirmi yedi yolcu kalmış. O zaman yolculuğumuza yirmi yedi yolcuyla devam ediyoruz. Bakın arkadaşlar, ikinci durakta otobüs bekleyen birileri var. Hemen duruyoruz ve onların binmesi için bekliyoruz. Tam yedi kişi otobüse biniyor ve yolculuğumuza devam ediyoruz. Otobüsümüzde yirmi yedi yolcu vardı. İkinci durağımızda da yedi yolcu bindi. Yani yirmi yedi artı yedi eşittir otuz dört yolcu oldu. Bu problemi de çözdük. O zaman geçelim dördüncü problemimize. Bir kafe çalışanı sabah kırk iki tane içi kahve dolu fincan hazırlamış. kırk iki fincanın yirmi yedi tanesi kırılmış. Geriye kalan kahve fincanlarından beş tanesi ise dökülmüş. Kafe çalışanının geriye kaç içi kahve dolu fincanı kalmıştır? Hadi gelin hayal edelim. Öncelikle sabah hazırladığı kırk iki tane fincandan yirmi yedi tanesi kırılınca kaç fincan kahve kalmış onu bulalım. Sabah kırk iki fincan hazırlanmıştı. Ve bunlardan yirmi yedi tanesi kırıldı. Sizin de fark ettiğiniz gibi fincanlar kırılınca toplam fincan sayısında bir eksilme oldu. O zaman çıkarma işlemi yapıyoruz. kırk ikiden yirmi yediyi çıkartıyoruz. kırk iki eksi yirmi yedi eşittir on beş. Ve geriye on beş tane sağlam fincanımız kalmış oldu. Kafe çalışanımız tam kahveleri servise çıkartmışken beş tanesini de yanlışlıkla döktü. Şimdi döküldükten sonra kaç içi kahve dolu fincanımız kaldı onu bulalım. Bizim on beş tane içi kahve dolu fincanımız kalmıştı. Az önce beş tanesi yanlışlıkla döküldü. Fark ettiyseniz eksilme oldu. O zaman yine çıkarma işlemi yapıyoruz.
on beş eksi beş eşittir on. O zaman kafe çalışanımızın on tane içi kahve dolu fincanı kaldı. Bütün problemlerimizi hayal ederek çözdük. O zaman şimdi size ödev. Bir çiftçinin kümesinde on iki tane tavuk varmış. Çiftçi her tavuktan günde üç adet yumurta alıyormuş. Çiftçinin üç tavuğu kaybolmuş. Çiftçi son durumda tavuklarından bir günde toplam kaç yumurta almış olur? Hadi arkadaşlar göreyim sizi. Hayal ederek bu soruyu cevaplayın. Yorumlara bekliyorum. Bir konunun daha sonuna geldik. Hepinizin çok iyi anladığını düşünüyorum. Arkadaşlar unutmayın, her problemi çözerken önce hayal etmemiz gerekiyor. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.